Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Matematiğin İlacı on birinci Sınıf Matematik Soru Tipi Bankası'nda noktanın analitiği konu uygulama testleriyle karşınızdayız. Toplamda beş tane farklı testimiz var. Hemen ilk testimize başlayacağız. Burada on iki tane sorumuz var. Hemen birinci soruyla başlayacağız ama abone değilseniz, hala daha abone değilseniz abone olursanız mutlu olurum. Yani ücretsiz bir şekilde abone olabiliyorsunuz. Hemen ilk sorumuz ne diyor bakalım. Koordinat düzleminde A, A çarpı B virgül A kare çarpı B noktası dördüncü bölgededir. Buna göre A küp eksi B noktası aynı düzlemin neresinde bulunur demiş bize. Şimdi dördüncü bölge neresiydi hatırlarsanız? Dördüncü bölge şöyle çizdiğimizde burası. bir, iki, üç, dört. Saatin dönme yönünün tersinde gidiyorduk. Burada işaret artıya eksiydi. Yani burası artı, burası eksi. Şimdi artı da x de eksi de olabilir, x de artı olabilir ama A kare ve çift kuvvetler burada bize biraz daha ipucu veren sistemlerdir. Ne demek istiyorum? A kare B'nin negatif olmasını istiyoruz. Şimdi A taban ister negatif olsun ister pozitif olsun kare aldığından dolayı arkadaşım burası her türlü A'dan bağımsız pozitiftir. O zaman B ne gelmek zorunda? Negatif gelmek zorunda. A çarpı B zaten biliyorsunuz sıfırdan büyüktü dördüncü bölge olduğundan. B negatifse A'nın da ne, ne olması lazım? Negatif. Çünkü eksi ile eksinin çarpımı neyi vermek zorunda bana? Artıyı vermek zorunda. O zaman ben A'nın işaretini ve B'nin işaretinin x'in de ne olduğunu biliyorum? Eksi. Benden ne istiyor? A küp eksi B istiyor. Şimdi B eksi ise zaten eksi B otomatik olarak artı olacaktır. A küp eksinin tek kuvvetleri her zaman ne çıkmak zorundadır arkadaşlar? Gene eksi çıkmak zorundadır. Eksiye artı kaçıncı bölge olmak zorunda? Şurası bakın kaçıncı bölgeymiş doğru cevabımız? İkinci bölge olduğunu söylemiş oluyoruz. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. A noktası eksi üçe eksi altı ve B noktası eksi ikiye yedi olmak üzere A noktasının x eksenine olan uzaklığı ile B noktasının y eksenine olan uzaklığının toplamı kaçtır? Çizerseniz daha rahat görürsünüz. Yani çok zor bir sistem değil. Ne yapıyoruz burada? Hemen ordinatımızı, apsisimizi ve orijini koyuyoruz. Eksi üçe eksi altı. Apsis eksi üç aşağı gideceğim. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş, eksi altı. Şurası bak A noktası. Fark ettin mi? Şurası eksi altı, burası da eksi üç. Benim A noktammış. Şimdi A noktasının x ekseni uzaklığı. Neresi arkadaşlar x ekseni uzaklığı? Tabii ki şurası. Şu uzunluk. Ne kadar uzunluk olacak? Bu eksi altının sıfıra kadar olan. Yani bu ifade ne gelmiş olacak? altı. Şimdi B noktasını çizelim. B noktası da eksi iki, eksi iki yediymiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani şurası değil mi? Bak.
Şurası eksi iki, burası yedi. Burası B noktasıymış. B noktasının da senden y eksenine olan uzaklığını istiyor. Yani şurası. E burası kaç birim arkadaşlar? iki birim. O zaman altı burada, iki burada. altı ile ikiyi topladığımızda kaç birim yapmış olacak? sekiz birim yapmış olacak. Bir noktanın x eksene uzaklığı y'nin mutlak değeridir. Y eksene uzaklığı ise x'in mutlak değeri olarak söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. Soru üç. A noktası eksi yedi, iki m eksi bir noktasının eksenlere olan uzaklıkları toplamı on dört birimdir. Buna göre m'nin alabileceği değerler çarpımı kaçtır? Şimdi zaten birinci bileşen eksi yedi. Uzunluk bu ifadelerin mutlak değeri olmak zorunda. Yani yedi gelecek. Toplam kaçmış? on dörtmüş. O zaman buranın da mutlak değeri, yani mutlak iki m eksi bir de yine ne gelmek zorunda? yedi. Çünkü on dörtten yediyi çıkarttığımızda ne kalıyor gene? yedi olarak kaldığını görebiliyorsun. Bir mutlak değerin sonucu yedi ise içinin ne olması lazım? Ya yedi olması lazım ya da eksi yedi olması lazım. O zaman iki m eksi biri bir yediye eşitleyeceğiz. Bir de iki m eksi biri eksi yediye eşitleyeceğiz. Eksi biri karşıya attığımızda sekiz. M ne gelmiş olacak? dört. Eksi biri karşıya attığımızda ne gelecek arkadaşlar? Eksi altı. M ne gelmiş olacak? Eksi üç. Bunların çarpımını istemiş benden. dört ile eksi üçü çarptığımızda eksi on iki. Üçüncü sorumuzun doğru cevabının C seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Sorular nasıl? Beğendiniz mi arkadaşlar? Yorumlara da yazmanızı istiyorum. Evet, geldik dördüncü sorumuza. Yukarıda verilen dik koordinat sisteminde A O B açısı altmış derece, B beşe sıfır ve A noktasının apsisi dörttür demiş. Buna göre A B uzunluğu kaç birimdir demiş. Şimdi A noktasının apsisi demek, ben şuradan aşağıya indiğimde, şöyle dik indiğimizde burasının ne olduğunu verecek bana şu uzunluğun dört. O zaman buraya ne kalmış olacak? bir. Sol tarafta nasıl bir üçgen geliyor arkadaşlar? bir, otuz, altmış, doksan. Sen otuz, altmış, doksan üçgenini çok iyi bilmek zorundasın. Zaten analitik, zaten trigonometride bunu gördün biliyorsun. Neydi otuz, altmış, doksan üçgenin özelliği? Duyar gibiyim. otuzun karşısı K ise altmışın karşısı bunun kök üç katı, doksanda iki K olacak. Yani otuzun karşısı dört ise doksanın karşısı burası sekiz, burası ne gelmiş olacak? dört kök üç. E artık A B, burada da bir Pisagor var gene. Buraya ne diyelim mesela? Matematik fenerinin M'si diyelim. O zaman dört kök üçün karesi artı birin karesi M'nin karesi. Hangi üçgende yaptık bunu? Sizler de zaten görüyorsunuz. Şu üçgenimizde yaptık fark ettiyseniz. Burada bir Pisagor teoremi yaptık. Ve bu Pisagor teoremine göre dört kök üçün karesi nasıl alıyorduk? dördün karesi on altı, kök üçün karesi üç artı bir, kırk sekiz bir daha kırk dokuz. Aa, Tanıdık bir şey geldi. Neyin karesi kırk dokuz? yedi. Doğru cevabın D seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Soru beş. A noktası iki a eksi yirmi beş virgül a eksi üç noktası analitik düzlemin ikinci bölgesindedir. Buna göre A'nın alabileceği doğal sayı değerlerinin toplamı kaçtır? O doğal sayı kısmını mutlaka altını çizin arkadaşlar. Şimdi ikinci bölge biraz önce göstermiştik sorumuzda burası. X negatif, Y pozitif. iki a eksi yirmi beş sıfırdan küçük. A eksi üç de sıfırdan büyük olacak. iki a küçüktür. Karşıya attık. Eksi yirmi beş artı yirmi beş olarak geçti. Her tarafı ikiye böldük. A küçüktür yirmi beş bölü iki. Türkçesi on iki buçuktan küçük olacak. Eksi üçü karşıya attık. A üçten büyük olacak. Yani bu ikisini birleştirdiğimizde üç ile kaç arasında olacakmış? on iki buçuk arasında. Alabileceği doğal sayı değerleri dört, beş, altı nokta nokta on iki. Bunların toplamını istemiş. Biz Gauss toplamını biliyoruz. Hani şu formül var ya meşhur. bir artı iki artı artı nokta n neydi? Son terimle bir fazlasının çarpımının yarısı. Aslında buradaki olay tabii ki ilk terim artı son terim çarpı terim sayısı n bölü iki mantığından geliyor. Bunu da zaten biz konu öğrenme kısımlarında dokuzuncu sınıfta anlattık arkadaşlar. Bu kitabın dokuzuncu sınıf bölümünde bu nasıl çıktığını biz soru çözümlerinde anlattık zaten. Şimdi ben bunu birden eğer on ikiye kadar olarak düşünseydim ne olacaktı bu? on iki çarpı on üç bölü iki olacaktı. Sadeleştirecektim. Ne gelmiş olacaktı? yetmiş sekiz. Şimdi kim yok? bir yok. iki yok. üç yok. Bunların toplamı ne yapar? altı yapar. yetmiş sekizden de altıyı çıkarttığımızda yetmiş iki. Doğru cevabın E seçeneği olduğunu bana söyleyecek. Soru altı. A noktası üç A eksi on ikiye dört ve B noktası eksi on yedi A artı beş analitik düzlemin aynı bölgesindedir. Buna göre A'nın alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır demiş. Dikkat et, negatifler de var. Şimdi burası zaten negatif. O zaman burası sıfırdan küçük. Burası pozitif. O zaman burası sıfırdan büyük. üç A eksi on iki sıfırdan küçük ve A artı beş sıfırdan büyük demiş bana. Eksi on ikiyi ben karşıya atıyorum. üç A küçüktür on iki. A küçüktür her tarafı üçe böldüğümde dört. A büyüktür eksi beş demiş. Bu ikisini kesişimini aldığımızda eksi beş ile dört arası olacak değerli arkadaşlar. Ve A ne olacak burada sevgili arkadaşım? Eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç olmuş olacak. Kaç tane değer almış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. Yani doğru cevabımızın B seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Evet. Yarısını bitirdik. Telefon aldın mı eline yoksa? Bırak o telefonu. yedinci soruyla devam edelim. Evet, soru yedi.
Dik koordinat sisteminde A M'ye bir ve B dörde dört olmak üzere A B uzunluğu beş birimdir. Buna göre M'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi nasıl yapıyorduk biz bunu? Kolay yöntemini anlatmıştık size. M'ye bir noktasıyla dörde dört noktasını yazıyorduk. Sonra Y'ler belli. Y'ler arasındaki farka bakıyorduk. üç. Nasıl buluyorduk bunu? Birini diğerinden çıkartarak buluyorduk hatırlarsanız. O zaman ben bundan da bunu çıkartırsam ya m eksi dört yazarım ya da dört eksi m yazarım. dört eksi m yazalım. Hadi daha rahat olsun. O zaman bunların bir dik üçgende kenarları oluşturuyordu hatırlarsanız. Pisagor oluşturuyordu. dört eksi m'nin karesi artı üçün karesi beşin karesine ne olmak zorundaydı? Eşit olmak zorundaydı. Şimdi yirmi beş yani dört, bunu bu karede bırakın arkadaşlar. Sayı değeri varsa eğer açmayın. Artı dokuz eşittir yirmi beşten. dokuzu karşıya attığımızda ne gelecek? on altı gelecek. Neyin karesi on altıdır? dört eksi m ya dört olacak. dört eksi m ya da eksi dört olacak. Buradan m zaten sıfır gelecek. Buradan da eksi dördü bu tarafa, eksi m'yi bu tarafa atarsak m sekiz gelmiş olacak. Bunların toplamını istemiş benden değerli arkadaşlar. sıfır ile sekiz toplarsam avu, ne geldi? sekiz. yedinci sorumuz B seçeneği olacak diyoruz. Tabii ki dört eksi m'nin karesini açabilirsiniz. Ondan sonra on altıyı sol tarafa atabilirsiniz. Bir denklem gelir. İkinci dereceden onuncu sınıfta gördüğünüz bir denklem gelir. Çarpanı ayrılabiliyorsa çarpanı ayırırsınız. Ayrılamıyorsa deltasına bakar direkt kökler toplamından da gidebilirsiniz. Soru sekiz. Dik koordinat sisteminde A yediye eksi on yedi ve B üçe eksi yedi noktalarının orta noktası C noktasıdır. Buna göre C noktasının orijine uzaklığı kaç birimdir demiş. Orta noktayı nasıl buluyorduk? Konu öğrenme kısımlarını anlatmıştık. Absislerin toplamının yarısı, ordinatların toplamının yarısı. Veya hadi bilmiyoruz diyelim. Çizdik. Şöyle bir görsel olarak çizdik. A noktası dedik, B noktası dedik. Tam ortası dedik ki C. Bunlar birbirlerine eşit. X'leri yazalım. A'nın x'i yedi, B'nin x'i üç. Tamam. Y'leri yazalım. A'nın eksi on yedi, B'nin de eksi yedi. Şimdi şuraya da ben ne diyeyim? Mesela şuraya da K diyeyim. O zaman aradaki farka baktığımızda iki K'da dört, x'ler için konuşuyoruz tabii ki. dört azalmış. O zaman bir K'da ne kadar azalacak? iki azalır. Diyeceksin yarısı çünkü. iki azalırsa burası kaç olmuş olacak? beş olmuş olacak. Y'lere bakalım şimdi. Y'lere baktığımızda iki K'da Y'ler için iki K'da eksi on yediden eksi yediye çıkmış on artma var. O zaman K'da ne kadar artacak? beş artacak.
Burası ne olmuş olacak? Eksi on iki. Yani C noktası beşe eksi on iki oldu. Zaten az çok tahmin etmişsindir. beşe on iki. Ama çizimle de gösterelim biz bunu şöyle. Şimdi şurası beşe eksi on iki noktasını alacağız. Şuraya beş alırsak burası da eksi on iki olursa şurada bir noktamız var ve benden şu uzunluğu istiyor. Şurası beş, şurası on iki. Ne üçgeni var? Uzunlukta negatif alınmaz biliyorsun. beş, on iki, on üç üçgeni benim buradaki sorumun doğru cevabı olacaktır diyoruz değerli arkadaşlar. Soru dokuz. Evet arkadaşlar, dokuzuncu sorumuzda ise e, dik koordinat sisteminde A ikiye sıfır, B üçe dört ve C sıfır altı noktaları verilmiştir. Buna göre alan O A B C kaç birim karedir demiş. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken yerler, yani birden fazla yöntem var ama ikinci yöntem müfredatta verilmiyor artık. Onu vermeyeceğim. Hani üçgenin üç e, noktası da belliyse belki dershaneye gittiğinizde ve benzeri hocalarınız vermiş olabilirler. Ama denk getirsek veririz bakalım. Bir iki yön, ilk önce bildiğimiz yöntem çözelim. Şuradan O ile B'yi birleştirelim. İki tane üçgen yaptık. Buraya birinci üçgen diyelim. Buraya da ikinci üçgen diyelim. Şimdi birinci üçgenin tabanı altı. Ben buradan ne yapacağım? Bir dikme indireceğim. Şöyle dikme indirdim. Dikme ne olacak burada? doksan. Şuradan da yine bu uzunluk bu noktanın şöyle indirdiğimizde x ekseni kadar. Zaten x'i kaçmış buranın? üç. Burası da kaç? dört. Yani şurası üç olacak. O zaman birinci üçgen alanı üç çarpı altı bölü ikiden ne gelmiş olacak? dokuz. Tamam diyorsun. Geldik şimdi ikinci üçgen alanına. İkinci üçgen bir geniş açılı üçgen ve taban iki. Yükseklik de burada dört fark ettiyseniz. O zaman ikinci üçgen alanında iki çarpı dört bölü ikiden ne gelmiş olacak? dört. Ve ben bu ikisini topladığımda dokuza dört topladığımda on üç. dokuzun sorunun doğru cevabının D seçeneği olduğunu görmüş olacağım. Birinci yol bu. Bir yol daha var ama çok kullanılmıyor. Müfredatta da artık verilmiyor diye biliyorum. Sadece göstereceğim size arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, bu eskiden veriyorduk tabii ki. Şuradan birleştirme yapacağım şimdi. Şöyle bir birleştirme yapacağım. Bu C ile A'yı birleştireceğim bu sefer. Ve burada burası altı, burası iki olduğundan şuna bir diyelim. Bunun alanı altı çarpı iki bölü ikiden ne gelmiş olacak? altı gelmiş olacak. Şimdi burada üç kenarın da üç köşenin de koordinatları belli. Aslında e, burada hani kenarları bulup şu açının kosinüsünü bulup sinüsünü geçip oradan alan bulabilirsin. Çok uzun sürer tabii ki. Şimdi bir yöntem var. Noktaları yazalım. A ikiye sıfır, B üçe dört, C sıfır altı. Şimdi arkadaşlar bakın bunun bir yöntemi var. üç tane ko- köşe koordinatlarını biliyorsanız şöyle bir mutlak değer çizgisi, determinant çizgisi diyoruz biz buna da. Mutlak değer olarak düşün. Noktaları yazıyorsun. üçe dört, sıfır altı. Sonra en altına ilk yazdığın noktayı tekrar yazıyorsun. Tabi bunun başında bir bölü iki var bir de. Şimdi sonra önce soldan sağa çaprazlama yapıyorsun. Yani şöyle bir çaprazlama yapıyorsun bak. bir bölü iki parantezinde şöyle mutlak değer içerisinde iki çarpı dört artı üç çarpı altı diyorsun. Sonra da sıfır çarpı sıfır diyorsun. Eksi aynı çaprazlamayı bu sefer sağdan sola doğru yapıyorsun. Yani şöyle yapıyorsun.
sıfır çarpı iki, sıfır çarpı üç pardon. Şuraya sığmayacak. Artı şöyle dört çarpı sıfır artı altı çarpı iki yapıyorsun ve kapatıyorsun. bir bölü iki diyorsun. iki kere dört sekiz artı on sekiz sıfır eksi sıfır sıfır on iki. Şöyle yapıyorsun. O da bir bölü iki çarpı sekiz on sekiz daha yirmi altı eksi on ikiden on dört geliyor. on dört ikiye böldüğünde yedi geliyor. Burası yedi. Burası altı çıktığından yine on üçü bulursun. Böyle bir sistem var. Yani aklında bulunsun. Dershanelerde mutlaka gösteriliyordur. Biz de derslerimize denk gelirse veriyoruz öğrencilere. Eski bir yöntem ama şimdi kitaplarda yok. Aklında olsun. Soru on. Bir A B C üçgeninde A ikiye M, B eksi beşe altı ve C N'ye dörttür demiş. A B C üçgeni ağırlık merkezi G bire dört olduğuna göre M ile N'nin toplamı kaçtır? Ağırlık merkezin formülü neydi? Absislerin toplamının üçte biri, ordinatların toplamının üçte biri. Bu kime eşit olacakmış? bire dörde. O zaman buraya toplarsam eksi üç ile n'in toplamının üçe bölümü biri verecek. M artı on bölü üç de dördü verecek. İçler dışarı yaparsak eksi üç artı n üçten eksi üçü karşıya attığımızda n altı gelecek. M artı on eşittir on ikiden m ne gelmiş olacak buradan? iki gelmiş olacak. Toplamını istemiş. altı ile ikiyi topladığımızda sekiz. Doğru cevabın B seçeneği olduğunu söylemiş olacaksınız. Soru on bir. Biraz paralel kenar kuralıyla alakalı büyük ihtimalle. Yukarıda dik koordinat sisteminde A B C'de paralel kenarı verilmiştir. A eksi sekize sıfır, B üçe sıfır ve D eksi altıya ikidir. Buna göre C noktasının koordinatları farkının mutlak değeri kaçtır? Anlattık. Konu öğrenmeleri mutlaka izleyin. Orada neyin nasıl çıktığını, nereden geldiğini hepsini tek tek anlatmaya çalıştım soru üzerinde. Şimdi C noktasına X, Y dersek bunların biliyorsunuz, hadi şurada da belki ilk defa izleyenler vardır. Hızlıca anlatalım. Köşegenleri çizdiğinizde köşegen uzunlukları eşit olmamakla beraber ama birbirlerini ne yapıyordu? Ortalıyordu. Yani şu nokta bizim neyimiz oluyordu burada? Orta noktamız oluyordu. O zaman eksi altı ile üçün tam ortası eksi sekiz ile x'in tam ortasına eşit. Yani eksi altı artı üç eksi sekiz artı x olmuş olacak. Burası eksi üç eksi sekiz karşı artı sekiz olarak geçince x ne gelmiş oldu? beş. Aynı şekilde sıfır ile y'nin tam ortası sıfır ile ikinin tam ortası olacak. sıfır artı y eşittir sıfır artı ikiden y de kaç gelmiş oldu? iki gelmiş oldu. O zaman x beş y iki farkları büyükten küçük çıkartırsak mutlak değeri gerek yok ama yazalım. üç cevabı on birin sorumuzun doğru cevabının E seçeneği olduğunu bana söylemiş olacak diyoruz. Ve ilk testimizdeki son soruyla da bu bölümü bitireceğiz.
Konu öğrenmelerde dıştan bölen vardı hatırlarsanız. Şimdi içten bölen gelmiş. Fark yok. İçten bölen biraz daha rahat bence. Neyin nerede olduğunu bakmıyorsunuz. Dik koordinat sisteminde A ikiye beş ve B eksi altıya yirmi bir noktaları için demiş. C A'nın uzunluğunun C B'ye uzunluğu oranı üç bölü beş oranında içten bölen C noktasının koordinatları toplamı kaçtır demiş. Şimdi baktığınızda A'nın C'ye uzaklığı üç birimken C'nin B'ye uzaklığı beş birim. C arada. Şimdi A'ya daha yakın o zaman. Çünkü A C üçmüş, B C beşmiş. O zaman B'den daha uzakta. Bir yine görsel çizecek olursak şöyle. Şurası A olsun. Şurası B olsun. Demek ki C şuralarda bir yerde. Burasını hemen yanlarına oran sabitimiz K'yı koyduğumuzda üç K'ya beş K olacak. Hemen x'leri düşünelim. X'imiz iki, x'imiz eksi altı. Aradaki fark ne kadar arkadaşlar? sekiz birim azalmış. sekiz K'da sekiz x'ler için konuşuyoruz. sekiz birim azaldıysa, azalırsa K'da ne kadar azalacak? bir birim azalacak. O zaman bir birim azaldığında üç K'da ne kadar azalmış olacak? üç azalmış olacak. ikiden üç çıktığımızda burası eksi bir olacak. Tamam. Apsisi bulduk. Şimdi aynı mantıkla bu sefer y'leri düşünüyoruz. Y'miz beş, y'miz yirmi bir. Aradaki fark bu sefer yirmi bir ile beşin arasında on altı. Y'ler için sekiz K'da on altı birim artarsa, tabii gittiğiniz yöne bağlı. yirmi birden beşe doğru bakarsanız azalmış olur. K'da ne kadar artar? iki birim artar. O zaman burada üç K olduğu için altı artacak. Artı altı olacak. Burası da on bir olmuş olacak. Yani C noktası eksi bire on birden eksi bir ile on birin toplamından on. Doğru cevap E seçeneği gelmiş olacak diyoruz. Evet, güzel bir testti bence. Yani konularımızı tamamen yine tekrar etmiş olduk. E, testteki soruları beğendim. Tabii ki ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci testlerde biraz daha şekilli sorular geleceklerdir. Burada biraz daha konu özetli bir test olmuş. Bence ilk test olması açısından güzel olduğunu söyleyebiliriz. İkinci testte görüşmek üzere. Sakın ayrılma. Geç ikinci teste. Kendine iyi bak.